Nemrut zulmüyle halkı titreten bir hükümdardı. Kendini tanrı ilan etmiş, karşısında duran herkesi yok ediyordu. Ancak bir gün bir adam çıktı ve korkmadan şöyle dedi. Benim Rabbim göklerin ve yerin sahibidir. Siz uydurduğunuz putlara tapıyorsunuz. Bu sözler Nemrut'un öfkesini alevlendirdi. İbrahim'i ateşte yakacağım, herkes gücümü görecek diye bağırdı. Koca bir meydanda alevleri bulutlara kadar yükselen bir ateş yakıldı. O sırada bir karınca ağzında küçücük bir damla suyla hızla ateşe doğru ilerliyordu. Onu gören başka bir karınca kahkahalarla güldü. Senin minicik suyun şu koca ateşe ne yapabilir ki? Suyu taşıyan karınca, belki ateşi söndüremem ama hiç olmazsa zulmün tarafında olmadığım belli olur. Ve yoluna devam etti. Tam o anda mucize gerçekleşti. Nemrud'un askerleri Hazreti İbrahim'i ateşe fırlattığında Allah ateşe emretti. Ey ateş! İbrahim'e serin ve selamet ol. Birden alevler yok oldu, yerini yemyeşil bir bahçeye bıraktı. İnsanlar korkuyla geri çekildi. Nemrud'un gözleri dehşetle büyüdü. O an herkes anladı. Gerçek güç Nemrud'un değil, adaletin ve hakikatin yanındaydı. Ama hikaye burada bitmedi. Nemrud'un yıllarca hükmettiği, halkı onun zalimliğine boyun eğmekten vazgeçti. Sarayı, altınları, askerleri hepsi birer birer yok olup gitti. Ve bir gün bir sivrisinek kimsenin dokunamadığı zalim hükümdarın burnundan girip beynine ulaştı. O insanları titreten Nemrut küçücük bir sivrisineğin karşısında çaresiz kaldı. Acılar içinde yok olup gitti.